Ben sana derdimi döktüm ya. İçimi açtım. Anlarsın sandım. Sen ne yaptın? Gittin Azimet Hanım'la planlar yaptın.
Eğer dediklerimi harfiyen yaparsan Serhat'ımın çocuğunu sen taşıyor olursun Deniz.
Behram'la pazarlık yaptım. Latif'i bırakması için, yoksa beni öldürecekti. Ahmet'in çocuğunu getirmezsen dedi, sizi bağışlamam dedi.
Ben bu evde eski eşinle aynı çatı altında yaşamaktan, onun hayatımızın içine bu kadar dahil olmasından çok sıkıldım. İstemiyorum onu artık, gönder.
Zümrüdüanka yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta.